Merhaba arkadaşlar, Time to Game kanalına hoş geldiniz.
Bomba kuruldu.
Bugün Shields'la yani Farzetki klanıyla klan savaşı atıyoruz.
Gladio kazandı.
Sekiz canı var ya.
Tamam, bunların o kadar şans yeter. Hadi tamam, ben şunları başlayayım.
Abi bu el kötü gitti ya. Vallahi kötü gitti bu el. Benim kesin bir yere almam
Ya şu
Orta.
lazım ya.
oyundaki şu lag olmasa zaten yerden taarruz silahı alıyorum. Arkadaş oyun kasıyor ya.
Abi Uğur fazla basma bak.
Tamam tamam. Bomba attım kişi.
Uğur, Uğur çok fazla basıyor.
Anladım. Balkon var ha.
Hele.
Helal.
Fark ettim.
Farz et ki bu
Şu sniper, sniper bir kere, bir kere beni arkadan aldı.
Tünelde var.
Daha da uzun atlamıyor adamlar.
Tünelde bende.
Helal.
B çıkışında mı?
Dur dur. Aa kapıdan gir. Emre abi. Emre abi köprüye bak.
Tamam bakıyorum.
Tünelde var mı?
Köprüde Boran var. Köprüde Boran var.
Aa uzunda adam var mı?
Boş verin.
Tamam bekle beraber gidelim.
Hı.
Oy, tünel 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 al abi, tünel al. Adam kötü bakıyor.
Bir kişi kaldı.
Helal. Diğeri beşte.
Yapma.
Açılmayın açılmayın, o gelecek.
Helal. Hadi. Abi açılın, tek adam kaldı.
Zula kazandı.
O da beş, helal.
Ha?
Eyvallah.
Yok.
Bu adamlar niye yine beş kişi gibi ya?
Ya arkadaş benim karşıma niye adam çıkmıyor? Niye hepsini siz alıyorsunuz? Niye uzuna gelmiyor bunlar?
Sakin ol Emre abi. Elbet bir gün karşına adam çıkacak.
B ha gelmiş tamam.
Lan o yirmi üç canı var köprüde.
Geldim tamam.
Niye bu kadar kötü oynuyorlar?
İki kişi kişi iki kişi köprü böyle.
Geldim geldim.
Uzun girmiş, uzun girmiş, uzun çık, uzun çık.
Tamam buradayız. Uzun da öldü, uzun girdi. Ben köprüye gidiyorum.
Orta orta. iki kişi.
Orta orta altı canı kaldı ya.
B'ye gittiler. Oha.
Helal.
Adam arkandaydı yani söyleyeyim.
Eyvallah.
Bir kişi kaldı.
Abi al şunu, al şunu, Allah'ını al şunu.
Helal.
Kimdi o arkamdaki?
Biri ortadaydı. Boran görmedin mi?
Osman nerelere gittin Osman?
Adam
Çok yanlış yerlere gittin. Alırsın. Helal, çok güzel.
Yok yok arka hani kapıya baktın geri döndün ya. Adam oradaydı galiba.
Abi aldım. Ortada kim varsa aldım ben yani. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Silah sıktı yani.
silah alıyor.
Şey ya Osman ne yapıyorsun lan? Heh, silah alıyormuş.
Çal çal açılmayın.
Bu arada arkadaşlar karıştıranlar olabiliyor.
Tek başınasın.
Videoları Osman çekiyor.
Aa, aa.
Balkon gelmiş adam ya.
Yani eskiden Samet çekiyordu, şu an e, Osman çekiyor.
Ulan bir tane adam görüyoruz, o da balkona kaçıyor ya. Arka çekiyor. Oradan şans var, keşke alt, alttan gidelim. A'da taarruz da yoktu.
Hadi. Ya.
Tamam şu sesi kapatın lan.
Gladio kazandı.
Oha! Abi ben, bende ping var ya. Osman benim sesim sana geliyor mu?
Geliyor buraya da.
Geliyor geliyor.
Boran.
Neyse dur ya.
Ben o B'deki adamı
Bunlar arka
Boran bence sen de köprüyü.
vururken vurdum ya.
Heh?
Ben gittim silah değiştirirken sen daha yeni bana laf yapıyorsun.
Aha.
uzun girdi. Yine uzun girdi. Abi adamlar üç, üç kişi uzun, en az üç kişi. Adam atlarken bala vurdu ama bu, bu kadar bal yeter cidden, bendeki şanssızlık da yeter. En ufak bir arkamı dönsem adamlar geliyor ya.
Ben ağzına giriyorum.
Beyler B'dekiler A'ya gitsin. B'dekiler A'ya gitsin.
Delirttiniz lan beni.
Bir kişi kaldı.
<laughs>
Uzun uzun o adam uzun da o adam uzun da beyler.
Zula kazandı.
Helal be.
Eyvallah.
Şu adamın yeter, ben, benim bu adamı atlatmamam lazım.
Birinin sesi geliyor, oyun sesi.
Abi istersen uzuna gireyim ben.
Baksana şunu, sıfıra dört oynuyorum ya.
Şey falan. Aman dikkat.
B B B tünel var.
Tünel orta orta orta.
Samet bir tane
Artı beşi aldım. M altı aldım.
Helal.
Asist kralı.
Helal. O da orada. Bir tane daha tünel var. Diğerini görmedim.
Tamam onu da ben aldım.
Bu sinip olması lazım.
Sniper değil mi la o?
Hızımı alamayıp base'e girdim ben.
Dur bir. Emre abi ağzında yok değil mi?
Şu an base'lerindeyim.
Bilmiyorum şu an ağzına gidiyorum.
Base temiz, base temiz, base.
Base'te olan.
Valla büyük ihtimal base'lerinde. Base'lerinde de değil.
Kısa girsin biri.
Ben giriyorum kutuyu.
Beyler adam, adam.
A'da A'da adam A'da.
Uzun da uzun.
Adam bombada.
Bir abi adam solda.
Oğlum adama bıçak atıyor, atmaya çalışıyorum artı beş adama. Yardım edin de.
Oh hala.
Ne yapıyorsun?
Uzun diyorsunuz ama hiçbiriniz yardıma gelmiyorsunuz ben ölene, ölene kadar.
Ha,
Zula kazandı.
Emre abi vallahi sıktım da değmedi.
o bizi o alsaydı var ya.
Var ya üç kere üç kere ben aşağı atladım. O kadar dolaştım iki saat ya.
Abi söylemiyor ki adam uzun olduğunu.
Adam adam
Abi
Biz, ben
görmüyorum.
görüyorsunuz.
Görsem de öldüremiyorum arkadaş.
sesi duyunca geldim.
Abi gö gö görüyorsunuz abi görüyorsunuz.
Sesi duyunca geldim zaten, söylemiyor ki. Abi görüyoruz da biz görüp anlıyoruz, görüyoruz da söylemen lazım.
Os Os Osman, Osman veya Samet söyledi orada diye.
Ben ben uzun diye dedim abi, ben
Hiçbiriniz gelmedi. Ben
Abi ben de söyledim.
dedim.
Ben dedim de duyunca dedim.
Beyler kırk canı var. Köprüyü boşalttım bu arada yani.
Tamam tamam ben de ben.
Bir kişi aldım ama
Samet abi ba finalde var mı?
görmedim.
Orta girecekler ya, köprü değil.
uzun uzun girecekler beyler, uzun girecekler.
İyi bo- boş bırakma ya.
Uzun iki kişi vardı az önce.
Tünel boş.
Oha abi yetmiş bir canı var.
Tünel boş.
Bir kişi orta, iki kişi balkon. Hadi alırsın.
Oo çok kişi var balkonda, çok kişi var.
on altı canı var. Balkon.
Fazla kişi.
Balkonda dört kişi var. Hepsi balkonda. on altı canı var birinin.
Abi hepsi balkonda, dört canı var bir tane.
Aynen.
Bir tanesi dört canı var, diğerinin on altı.
Bir kişi kaldı.
Tünelin oralarda bir yerde.
Nasıl açılıyor? Ben anlamadım.
Bir tane tünelin oralardaydı.
Ortada olabilir.
Daha daha hiç bekleme.
Dikkat et Emre abi.
Hiç bekleme. Emre abi taarruz al. Emre abi tek taarruz.
Solda.
Anladın mı?
İki kişi.
Helal.
Ulan en sonu, en sonu bana taarruza geçirteceksiniz ha.
Zula kazandı.
Emre abi bu sefer bekle, uzuna gireyim mi ben direkt? Kimse atlamadım.
Arkadaş anasını satayım kaç gündür A P oynamıyorum. A P oynamıyorum dedim. Bu sefer karşıma bir tane adam çıkmıyor şu uzuna ya.
Abi kırk üç can kaldı. Adam oraya bir bomba attı. Kulübemi almaya gidecekler, ben ortadayım. Ortadayım Osman abi, tek Osman.
B yok.
O ortaya gidecekler ha.
Çoğu köprüydü.
Dönmüyorsun ya.
Helal, çok iyi.
Zor kaçtı. Bir kişi aldım.
Abi aşağı Osman Osman dört can Osman Osman girdi.
Ya bu ne ya?
Osman girdi Osman.
Üf, beni felaket aldı şeref.
Oyun dondu oğlum ya.
Köprü Emre abi geliyor.
Herkes aynı anda konuştu, oyun dondu.
Köprü.
Ben de kastı bana.
B girecekler ha. Helal, çok güzel. Emre abi koş, Emre abi B'de.
Bir kişi köprüydü.
Oha ya.
kırk canı kaldı ya. Artı beşi var ya.
İkisi de B'de.
İkisi de B'de. Bomba varsa at. Canı az onun, canı az.
Benim canım kaç biliyor musun?
Bomba kuruldu. Bomba kuruldu.
Bir.
Emre abi sen taramalı al, ben uzuna basarım, geçirmem kimseyi.
Valla beyler tek yiyeceğim kesin.
Emre abi taramalı al.
Gladio kazandı.
Ben diyordum tek yiyeceğim kesin.
Taramalı aldın mı?
B'ye kim geliyor?
Bizim iş ortada bitiyor.
B'ye kim geliyorsa bırakıp mid'e bakıyor.
Kim geldi lan? Bakma ver lan.
Emre abi artık şu M dördün hünerlerini görelim mi?
B'de kalsın.
Ağzım bende.
Oha oha. Direkt kafa attı. Tek attı. Alt tünel orta orta orta.
O zaman ben ortaya gideyim. Emre abi balkonu alır.
Orta.
Kaç canı kaldı?
Beyler.
Tamam.
Tünel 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 orta tünel.
Tamam.
Orta var.
Abi adam lagdan aldı herhalde.
Abi ortada tünele girdi.
Adamda acayip lag var ya. Ortadalar. Emre abi gir, Emre abi, Emre abi gir.
Beyler on dört canım var. Çok, çok bağırmayın daha.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Diğerinin canı da az ha.
Helal.
Diğeri sinip gerçi ama.
Ortada al onu. Emre abi ortada. Bunun arkasına saklanıyor.
otuz dört canı var. Kısa giriyor, kısa giriyor.
Tek başınasın.
Ya lag var o adamda ya. Adam arkanda da Emre abi.
Nasıl göreyim? Nasıl göreyim? Söyle bana.
Keşke göreydin o adamı ya.
Arkasındaki adamı.
Abi azıcık sağ...
otuz canı var.
Bana kutu arkasında dediler. Kutu ortada kutu arkasında. Orta neresi? Dedikleri yer neresi hani?
Ya iyi de adam
Katil avcısı Zula
Helal.
Helal be.
kazandı.
Helal, çok güzel.
Helal.
Adamın dibi.
Görmüyorum ki bir şey.
Abi o o e, S H Çavut var ya.
Neyin dibi?
<laughs>
Bir şey diyeceğim. S H Çavut var ya, lagdan oluyor ha.
Ya birader mi vurdu?
O adam beni e, duvarın arkasından vurdu.
Ha, bir de vurdu.
Oha.
Oha ya adam o kadar on iki canı var. on iki balkonda on iki canı var.
Abi balkon bakmıyor Ha bakıyor.
Ya balkonda kendi kendi base'inin ortasında. Yavşak oldu yavşak ping var. İki, bir, iki saat ateş etmedi bir tane
Balkon.
Üf.
vurdu.
Abi otuz bir canım kaldı adam balkonda.
Gel bir kişi var.
Oyun dur L G'nin nasıl ya?
Ben tünele girdim. Abi adam B'de.
on altı canı nasıl
Ne ya?
Gladio kazandı.
kalıyor?
Neyse.
Herkes aynı anda
Çok kötüydü
Tamam.
konuşunca oyun
böyle ya.
Zaten
acayip kasıyor.
Bir
ağzına girdim mi sıkıntı olmaz ya.
sinip aldım.
Nereye basıyoruz?
Ben de
Ağzı.
Yani birisi tank oynayabilecek.
Oo, hakaret geldi.
Ya şu birincileri var ya bu adamların, sırf lagdan kazanıyor ya.
Gir gir gir. Gir ağzına gir.
Beyler A B bir. Haberiniz olsun.
A W P yer yaz.
Ne oldu? Arabayla geldin diye mi?
Geliyorum.
Bu arabayla geldim.
Beyler birisi gir çık yapsın, birisi gir çık yapsın.
Araba yanarsa seni <laughs> Sonra kapatsın.
Bu gitme.
Sarı kutunun arkasında.
Aslanım benim be.
Helal.
Çekil Recep abi, çekil kafamdan.
Helal be.
Aynen or- orada durur. Kapı arkası dur.
Ne yapacağım?
on beş canım kaldı ama.
Çekil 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 çekil.
yüz.
Ananı.
Arkaya alın, arkaya arkaya.
Size bizde arka.
Şans dedim be abicim.
Helal. Abi sen ya. Abi yandan gelmiş.
Uzunda bomba kurma yerindeydi.
Sniper mı?
Hayır hayır. Sniper'da ilk önce artı iki
A'da.
Alırsın onu.
var.
Git B'ye kur, git B'ye kur.
Abi B yönelim, B yönelim.
B,
B B.
Ne diyorsun sen?
B, B, B.
Nereye gidiyoruz artık lan?
Ne? Bırak onu devam.
Ne alacağız lan? Yok ne gidecek Özgürlere var kestane.
Ne devam bu?
Vallahi var.
Ses çıkarmayın be.
Bomba kuruyor.
Biz bomba
Bomba kuruldu.
Ya biz
Ben kuruyorum.
Bomba
Sen ara oğlum senin evin.
Abi dışarıya bakma, dışarıya bakma. Allah aşkına dışarıya bakma. Uğur içeriden koru.
Adam bitti.
Abi hasar yiyorsun, içeriden koru. Abi içeriden korsana.
Hadi maniko.
Abi biraz söz dinle.
altmış altı canı var.
Abi Allah aşkına.
Girdi.
Dur tamam öyle dur, öyle dur.
Girdi.
Gerçekten ya.
Öyle dur.
Bomba çocuğu.
Solda işte, solda.
Yo.
Bekle çözsün, bekle.
Çözmüyor, çözmüyor.
Giriyor, geliyor, geliyor.
Çözüyor.
Çözüyor, şimdi çözüyor, şimdi çözüyor, çözüyor.
Çık.
Çık çık çık.
Hele.
Zula kazandı.
Çözüyor.
Eyvallah.
Abi Uğur şu B'ye bomba kurduktan sonra içeriden koru.
Ne mi koyayım?
Dışarı fazla çıkma.
Ha? Oyun
Bak.
Buradaki pinge bak.
Gitti.
Lan yanımdaki kim?
Baklava
Helal aldım ben ha. Lan adam şeyde arkada böyle.
Özgür'de var mı? Var. Hadi.
M dört verin onu ben alayım onu.
Traktör, traktör.
Abi
Aldım aldım.
Traktörde.
traktör arkası helal.
Aldı hele. Geri başsın biri. Geri başsın geri.
Çok kasıyor abi, böyle kasma olmaz. Öyle bir kasıyor ki.
kırk üç canım var ha.
Emre abi zıpla. Emre abi zıpla Emre abi.
Ağzını kapat kuzu kuzu.
Hadi be altmış yedi canı var. Geldi geldi. Kapının orada.
Dağdan geçiyor abi.
Bir dakika Osman.
Helal.
Adamsın.
Erkek ne yapıyorsun?
Ya.
Film izliyorsun. Kestane var mı sende?
Buradan o adamlar pusu hep ya.
Emre abiye bak be.
Yok mu?
O zaman siz.
Havalarda. Kafası eve girmiş.
Sordum ben.
Ben nasıl her maçta asist kralı olmayı başarıyorum ya.
Bilmiyor adamlar ya. Birisi ortada, birisi A'da kutunun arkasında pusuyor.
He?
Gireyim mi Emre abi?
Girme girme. Şu an iki kişi A'da pusuyor.
Ayşe abla var da Özgür'le ben, Recep'le ben yukarıdayım.
İkisi de A'da pusuyor. Hadi be.
Recep dedi kestane alalım diyor da.
Gireceğim zaman söyle. Aa bir tanesi arkadan geliyor.
Beni oyundan attı.
İyi seyirler o zaman.
Beyler aslında birinin sessizce B'ye gidin ha.
Tamam, iyi seyirler o zaman sana. İyi seyirler, iyi film izle.
He he, anlayacağın biz.
Arkadaş
Tamam hadi görüşürüz erkek.
dalga mı geçiyorlar benimle ya? Bir biri çıkıyor, biri,
Basmamız lazım.
biri giriyor.
Tamam,
Zaman yok, zaman yok.
Biri... Beyler B'ye gidin dedim demedim ben size.
Hadi hadi.
Bora B'ye
Abi kapıda adam var.
Ya girin girin ya.
Bomba gir.
Kapıda adam var dedi bu arada.
Kapıda adam yok. İkisi de iki saatte sana A, A'da diyorum değil mi Boran'la? Biri ortada birisi A'da.
Bir kişi kaldı.
Boran bomba kur.
Güzel.
Hadi. Boran
Abi adam sana iki saatte iki saatte A'da diyorum.
Bomba kuruldu.
Kısa gelecek.
Beni sikmiyor musun?
Kısa büyük ihtimal.
Abi kapıdan ses geliyor Emre abi. Kapıdan ses geliyor.
Ya oğlum ikisi de A'da dedim sana, A'da A'da. Biri altta biri üstte pusuyor dedim değil mi?
Abi diyorsun
Keskin nişancı Zula kazandı.
Adam set.
Ha, ikisi de A, A'da birisinin altından ses geliyor değil mi?
Ya tamam Ben siktik mi siktik. Of.
Gel.
Aynen ya.
Tamam.
Abi kapıdan ses geliyor diyorum. Kapıdan ses geliyor.
E tamam uzatma. Kardeşim gelin amına koyayım alın işte ya. Sokayım derdinize.
Adam pusmuş ya. Uzuna girmiyor.
İki kişi var, iki kişi.
Abi
Of be.
Gidiyor musun lan?
Helal.
Yeah.
Nasıl kapattı?
Uğur.
Ne oldu bana?
Uğur, çılgın Uğur.
Hani taarruzlardan önce ben gidiyorum.
Geliyor bak. Vur vur. Ah be.
Gladio kazandı.
Evet, Yani.
Tamam bir şey olmaz mı?
Yeter.
O değil de niye taarruzlardan önce ben gidiyorum?
Diyorsan direkt B'ye B'ye atıp girelim. Gençler B'ye girin. Bak elimde sis var.
B S kimse çekmedi gördüğünü gördüm. Beyler
Bomba tuttu iki tane.
Geliyorum ben
B gir, B gir, B gir. Abi adam
Uzun, uzun base geliyor, uzun base geliyor.
Aynen lan. Aynen. Ortada bir kişi var. B bomboş aga. Hep sağda ya.
B'ye girsenize. Uzundan bizim base'e girecek adam.
Abi uğraşmayın, B'ye girin direkt. İçeriden koruyun.
Bomba kuruldu.
Ben tüneli tutmaya çalışacağım.
Kırık benim. Kırık benim. Kırık.
Helal.
Tamam ben buradan ortadan gelenleri alayım.
Tünel bende, mid bakın.
Boran gelecek bir kişi bak kırıktan.
Tamam.
Oha reis oha.
Boran bak gördün mü?
Girdi girdi kapı girdi kapı girdi kırık girecek kırık girecek kırık girecek.
Kırık.
Abi ay, kırık bir tane orta gir.
Be aga.
Neredesiniz?
Bu ne ya?
Adamlar aldı beni.
Abi niye böyle gelmedi?
Abi
dört saniye dayanın yeter.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bekle çözsün bekle.
bizde. Helal.
Helal.
Helal be.
Helal be.
Beyler çok geride kaldınız ha.
Kimin bu on ikisi?
Emre abi.
Biz B'de
Şimdi B'ye de
Normal olabilir mi elimde Bora on ikide?
Ben de tünel bakıyordum.
Abi B var zaten, sen bomba sesi adam vuracaksın Osman.
Beyler B çok kilitlendi.
Senin B'de
Adamlar pusuyor pusuyor.
Sen A girin. A gir gir gir.
B üç, B üç, B üç.
A gir. Ne üçü dört la.
uzun boş mu?
Az siktir lan.
Abi gelin A da boş sayılır.
O zaman gir abi, ne bekliyorsun zaten bir
Aa boş aynen.
Sis atıp gireyim mi?
kişi var.
Sis atıyorum ortaya.
Gir o zaman, gir, bekleme.
Ortaya sis attım ben.
Gir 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 gir.
Ya hak.
Uğur git Mahmut. Uğur sen git oraya.
Abi ben niye ölüyorum ya?
Abi herif ne kadar kafa attı Allah aşkına ya.
Buran karbon yemiyor değil mi?
Az canım var.
Uzun uzun.
Gladio
Gittik ama.
Ne oluyor ya?
kazandı.
Beyler giriyorsunuz ama sizi kendiniz attınız bildiğiniz ha.
Aynen. O
Aynen.
Aynen.
yanlış yere.
Geri attın Samet. Şeye, ortaya bakan tarafa atsaydın o ortadaki adam iki üç kişiye kapatmazdı.
Sizi bildiğin kendinize şey attınız.
Beyler iki kişi B'ye gitti.
Sen bildiğin kendinize.
Aa girdik ki biz. Uzun girdik üç.
Abi adam ya. Abi adam köprüde aldı beni ya. Abi bakacağınıza geleydiniz bari. İki kişi orada duruyordu.
Ben vurdum oğlum sizden adam ben vurdum.
Emre abi.
Kısa bakıyor bir tane artı beş.
Tam kafadan.
Oğlum adam çıkar çıkmaz vurdum lan abi.
Ben başı A'da adam yok şu anda. A'da adam.
İki kişi.
Bir tanesi midde. Midden bakıyordu.
Emre abi geliyorum.
Balkon gelen var.
Ay
Kurun abi kurun.
C T C T.
Abi adam ortada.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Ortada.
O da ortada.
Zula kazandı. Zula.
Helal.
Helal.
Abi taktik bu işte, bir kişi de alacak, alacak uzundakileri, uzundakileri baskı yapacak.
B girelim. Direkt B girelim.
Helal.
Hadi beyler direkt B.
Beyler.
B,
B bir.
Aa, tamam neyse.
B bir, B bir, B iki.
Neyse tamam.
iki.
B'ye dönün B B.
Bence de.
Allah Allah, oradan oraya gitti abi.
Beyler taarruzlar dalsın hadi.
Toplanın. Toplanın atıyorum size.
Base bende, base bende.
Beyler attım sizi. Dal. Bir. Dal.
Arka girmiş. Adam arka girmiş.
Samet sen en, en sağdan gir.
Sizin de derdiniz de.
Samet en sağdan gir Samet.
Ah beni aldı.
Aa, siz B'ye mi girdiniz lan? Ben A'ya girdim sanıyorum iki saattir. Ben A'ya girdim.
Bu ne ya?
Tek başınasın.
Adama sıkıyorum vuramıyorum. Bir önceki
O kadar kişi
Abi.
taktik iyiydi.
girip bir adamı bile alamadınız oradan.
Lider katili.
Yuh lan size.
Abi ben bir tane adamı aldım böyle on canı falan kaldı. Arkadaki geldi beni aldı. Arkada adam girmiş.
Bak işte ben size söylüyordum. Her zaman söylerim. Pasif kalıyorsunuz.
Abi <laughs> Allah aşkına Emre abi. Gel Allah aşkına M dört artı dördüm var, kullanmıyorum.
A P kullanıyorum ben. Canım öyle istiyor.
Abi bırak A W P'yi zaten o şey Osman Bora kullanıyor.
Tamam hadi aldım emrini.
M dört M dördü kullansan taarruz fazlalığı olacak.
Sen geliyor. Biri tünel.
Aynen o basit ya.
Ya sık sıkıntı yok ya. İster al ister alma.
Adamın oyun yaptığı işe
Gladio kazandı.
Sen nereye gidiyorsun?
bak.
Çabuk söyle. Osman direkt orta.
Tıkanmaya başladık beyler.
Abi A yapacak bir şey yok.
Sniper olan adamın ortayı iyi kollaması lazım. Ortadan A'ya bize baskı geliyor.
Ya abi benim çok blokluyorsunuz. Bir kere bloklamayın şu uzuna geçerken beni ya.
İki kişi B var.
<laughs> Dert ettiğin şeye bak ya.
Bana var ya uzuna giderken şey yap, blok yapmasını ben uzuna sağ, sağ sesine gideceğim.
A W P var abi. Sarı kutuda taramalı var.
Osman gir. Uğur çık, Uğur çık oradan. Uğur, Uğur ne yapıyorsun abi?
Geri bakayım geri.
Öleceksin. Öleceksin lan öleceksin. Oğlum oradan niye o kadar yavaş?
Çıktım çıktım. Sen diyene kadar çıktım zaten.
Helal.
Abi dalın A, arkayı koruyorum.
Basayım mı?
Beyler dalın,
Oha!
A kapı ben koruyorum.
adamlar daldı, ötekiler daldı, Bora daldı.
Aldılar yardım. Ben de aldım da kimse gelmedi ya ya.
Abi dalın be.
Bir kişi kaldı.
Ya bomba da bomba da adam.
Kimse dalın artık ya.
Hele.
Zula kazandı.
Helal.
Abi adamlar iki kişi kalmış. Biz beş altı kişiyiz da dalıp dalmayacağımızı sorguluyoruz beyler.
Yani saçma.
Son round mı? Son iki mi?
Hadi son round hadi.
Geldi.
Aşağıya biri geçti.
Aa, <laughs> bal gücü.
Helal.
<laughs>
Beyler girin uzuna. Sonra sen ortaya bak. Ben de base tarafına bakıyorum.
Uzun giriyorum.
Allahu Ekber.
Emre abi geleyim mi yardıma?
Biri.
Traktör, traktör, traktör. Ne yaptınız be?
Abi o nasıl ölmüyor ya?
Abi bu oyunun oyunun sesi kimden geliyor ya?
Bu kadar sıktım. Pink'ten adam ölmüyor abi. Pink'ten adam ölmüyor.
Oyunun sesi kimden geliyor? Ben direkt kafaya yedim zaten.
Ben de değil.
Yine adam diyor
Orada
Bir konuşmayın.
Pink'ten birinciyim falan diyor.
Yardım git solda.
Tamam. Beyler girin abi. O Bora abi boş mu?
Gezeceğim. Tüneldeydi o.
Aa.
Biri.
Ha alırsınız bunu.
Abi ya aldı ya. on beş can da ya.
Tamam. Gir gir gir.
Vallahi oynayamamaya başladım.
Sen beni göreceksin bir de.
Arkanda arkanda. Ortadan geliyor.
A P oynuyor niye sinir şeyi unuttuk lan M dördü.
Yedi canım var. Konuşmayın be.
Siz kapatın ya.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Adamsın.
Eyvallah.
Helal.
Murat.
Helal be ya.
Maçı kazandın.
Efendim. Beyler. İşte gördüğünüz gibi Farzetki zam yaptı.
Bir dakika.
Bir daha atalım dedi ve sonuç iyi seyir. Yani.
Boran bir dakika.
Geçmiş olsun.
Boran bir dakika. Beyler. Az kadroya artı on altı yaş. bir altmış üstü K D, tecrübeli sniper veya taarruz alımları başladı. Alımlar Red Call, Skype ve TeamSpeak üzerinden yapılacaktır. Açıklamada telefon numarası verilecektir ve fe-, Facebook hesabı verecektir. WhatsApp'tan veya Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz. Klana ve videoya beğeni atmayı unutmayın.